Gençler, dünyanın en yavaş gelişen kanalı olan Emirhan Kuyu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şekerpare yapacağız. Biz daha önceden 2,5 su bardağı şeker, 3 su bardağı suyu kaynatıp soğuttuk arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu yapacağız. Şimdi 3 yumurtanın bir tanesinin sarısını ayırıyoruz. Çünkü önceden üstüne koymak için. Arkadaşlar, biz yumurtanın sarısını ayırdık. Şimdi 4 yemek kaşığı pudra şekerimizi içine boşaltıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bir bardak yağımızı boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, bir bardak irmiğimizi içine direkt boşaltıyoruz. Arkadaşlar, bir yemek kaşığı unumuzu içine koyduktan sonra vanilyayı içine boşaltıyoruz. Ondan sonra hamur kabartma tozunu koyuyoruz. Buradan da yırtalım. Allah. Şimdi arkadaşlar hamurumuzu yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi alıyoruz. Elimizde azıcık yuvarladıktan sonra yastıltıp üç parmağımız çıkacak şekilde yapıyoruz ve tepsiye koyuyoruz. Önceden hazırladığımız yumurta sarısını çırparak bunların her birinin üstüne sürüyoruz. Böyle. Bunların hepsini böyle sürdükten sonra fırına atıyoruz arkadaşlar. Şimdi 180 derecelik önceden <laughs> ısıtılmış fırınımızın içine farelerimizi koyduk. Şu anda pişiyorlar. Ben onlara fare diyorum arkadaşlar. Siz pare mi dersiniz? Artık ne derseniz derim. Ben fare diyorum onlara.